Finans Kafe'de şimdi emlak hakkında her şey konuşacağız. Her hafta olduğu gibi gayrimenkul uzmanı Yavuz Karaman'la birlikteyiz. Yavuz merhaba. Yavuz'la birlikte bugün değerli konuğumuz Mahmut Çelik, Sinpaş Holding Sözcüsü. Mahmut Bey, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Emlak hakkında her şey dediğimizde aslında bugün enflasyon rakamları geldi. Konut enflasyonu dediğimizde de Ekim ayında yapılan doğalgaz ve elektrik zamlarının da etkisiyle yıllık konut enflasyonu %7'ye yaklaştı. Yıllık enflasyona katkısı 1,1 puan diyoruz. Diğer yandan geldiğimizde sorumuz şu. 2015'te ev almak güçleşiyor mu, güçleşmiyor mu? Bugün Milliyet Gazetesi'nde Güngör Uras kaleme aldı. Onun tespiti güçleştiğine dair. Özellikle metrekare fiyatı üzerinden gidiyor. Faiz değil, kur değil, doğrudan metrekare fiyatları arttığı için ev almak güçleşiyor ki konut hane başına borç yükü %65'lerde diye hane halkı borç oranını da hatırlatıyor sevgili Güngör Uras. Dilerseniz Yavuz Karaman'la başlayalım. Yavuz, nasıl bir tespit fiyat açısından değerlendirdiğinde güçleşiyor diyor Güngör Uras. Sen ne dersin?
Aslında sevgili hocamız çok doğru tespitler yapmış. Ben de yazısını okudum. Fiyatları yazmış. İstanbul'da nerelerde <clears throat> metrekare fiyatları nasıldır diye bir tespite bulunmuş. Çevreye gittikçe metrekare fiyatları düşüyor ama hani öyle çok da düşük değil. 2500-3000 lira bandında seyrediyor. Yani bu fiyatlardan bile aslında konut almak çok kolay değil. Kaldı ki merkeze geldikçe bu fiyatlar 5000 lira, 10 bin lira, 15 bin lira seviyelerine çıkıyor. Yani İstanbul'da konut almak eskisi kadar kolay değil. Bunda evet hocamızın da dediği gibi metrekare fiyatlarındaki artış var. Bu bir etki. Faizlerin durumu bir etken. Yani çünkü faizler çok düşük seviyelerde değil. Milli gelir, yani kişi başına düşen milli gelir belli. Bir yere takıldı kaldı. Onun üstüne çıkamıyor. Talepte az da olsa birazcık bir doygunluk var. Bunu alt kesim, orta kesim için değil, biraz daha üst kesim için konuşabiliriz. Yani tüm bu sebepleri düşündüğümüz zaman 2015 yılında konut almak gerçekten çok kolay değil. İstanbul için konuşuyoruz. Belli bir birikiminiz yoksa, bir yerden peşinat vesaire bir şey bulamıyorsanız çok kolay değil ki benim de şöyle bir önerim var. Konut almak isteyenlere en az yarısını peşin verebilirse iler, çünkü kriz olabilir. Yani çocukları büyüyebilir, okul masrafları çıkabilir, sağlıkla ilgili sıkıntılar olabilir. Yani ev almak isteyenler yarısını peşin verip, yani 300 liralık bir dairenin yarısını 150 lirayı peşin verip kalanını krediye de taksit yapabiliyorlarsa bu çok sağlıklı bir model olabilir.
Evet, bir de yatırımda sonuçta kazanç bakımından baktığımızda da değil mi? Ne kadarı peşin verilebilirse o kadar sağlıklı. Çünkü getiri anlamında diğer türlü faizle bir hesap yapıldığında neredeyse o kadar bir ev kadar ödeme yapılabiliyor.
Ne dersiniz? Tabii ben Mahmut Bey'e döndüğümde sorduğumda ev almak için doğru zaman diyeceksiniz. Çünkü gayrimenkul ve inşaat piyasasının temsilcisisiniz. Ama yine de şöyle baktığımızda güçleşiyor mu? Bu anlamda büyük firmalar nasıl kolaylıklar sağlıyor?
Şimdi ev almak güçleşiyor, zaten güçtü diyelim. Niye? Özellikle kredi piyasalarının, kredi faiz hadlerinin bizim ülkemizde çok gelişmiş olmaması, mortgage piyasasının çok gelişmiş olmaması, tabii bunun temel nedeni faiz hadlerindeki yükseklik, ev almayı güçleştiriyor. Biraz evvel Yavuz Bey'le bir hesap yaptık. Şimdi 300 bin lira bir örnek ev hesabı üzerinden gidersek ki bu İstanbul'da kimi yerde 100 metrekare, kimi yerde 90 metrekare evlere denk gelir. Bu evin kredi taksidini, 60 aylık kredi taksidini ödemek isteyen bir ailenin ayda 6 ila 7 bin lira arası bir bedeli ödemesi icap eder ki bu gelir de aslına baktığınızda iyi bir gelirdir. Hani orta gelir, alt gelir tariflemeleri yapıyoruz. Bugün asgari ücretin 1000 lira, işte en düşük memur maaşının 2200 liraların olduğu bir ülkede 6000 lira iyi bir gelir sayılır.
Evet, 1000 liraya da yıl sonunda ulaşacak tabii asgari ücrette, onu da altını çizelim.
Ama evet, şimdi bu açıdan baktığınızda 6000 lira veya 7000 lira geliri olan bir ailenin aylık böyle bir eve sahibi olması çok zor. Ha tabii piyasa genel makro ölçeğin dışına gidersek hani firmalar, bizim grubumuzun da firmaları pek çok kolaylıklar sağlıyor. Biz bugün işte yıl sonu yaptığımız bir kampanyayla 80 aya kadar vade imkanı sunduk müşterilere. Ama bu bizim ölçeğimizde işte yapılabileceklerin limitleridir. Asıl daha makro ölçekte bu faiz hadlerinin veya bir takım farklı teşviklerin gündeme gelmesi gerekir. Aksi halde gerçekten dar gelirlinin veya orta gelirlinin ev sahibi olabilmesi çok zor.
Evet, Başbakan Ahmet Davutoğlu da geçtiğimiz hafta dikkat çekmişti. Dar gelirlinin ev sahibi olmasının önünü açacağız demiş. Ne olabilir yani, ne şekilde olabilir dediğimizde aslında bir fotoğrafa baktığımızda arzla talep örtüşmüyor. Değil mi? Arza baktığımızdaki ciddi bir arz var. Arz daha çok orta ve üst gelir grubuna ama talep dar gelirliden. Nasıl buluşacak Yavuz?
Orada bir çatışma var ama TOKİ modeli diye bir gerçek var Türkiye'de. Yani TOKİ konut yapıyor. Özel sektör gibi konut yapıp satıyor. İstanbul'da hatırlıyorum birkaç yıl önce TOKİ 1000 tane konut satışa çıkarmıştı ve 20 bin kişi başvurmuştu. Yani bir konuta 20 tane talep gelmiş. Bu müthiş bir oran. Bu aslında alt ve orta gelir grubundaki İhtiyacı çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Ama o konutların alım gücü yani çok düşük miktarda 5 bin lira, 10 bin lira ya da 20 bin lira peşinat veriyorsunuz. Ayda 500 lira, 1000 lira, işte 700 lira gelirinize göre bir taksit ödüyorsunuz. Yani bu model vatandaşın çok ihtiyacı olan bir modeldi yani ve çok büyük, evet, kira öder gibi.
Kira öder gibi.
Şimdi TOKİ modelini eğer Başbakanımız kastediyorsa bu geçmişte uygulandı. Bundan sonra nasıl uygulanacak onu göreceğiz ama TOKİ uzun süredir İstanbul'da konut yapmıyor.
Hı hı.
Alt ve orta gelir segmentini onu söylemek lazım. Burada vergi teşviği olabilir. Yani devlet konut alacaklara faiz ya da vergi ile ilgili bazı teşvikler getirebilir. Bununla ilgili düzenlemeler olmasını bekliyoruz. Daha önce de gündeme gelmişti ama hiç yapılmadı. Yurt dışında bunun örnekleri var. Yeni evlenenlere
Evet.
indirimler yapılabiliyor. İşte yabancılar için farklı şeyler, işte oturma izni veriliyor. Ya bu tür teşvikler gelebiliyor. Devletten böyle bir şey beklenebilir.
Evet. Siz de Mahmut Bey aslında üst gelir grubuna hitap eden projeler yapıyorsunuz. Burada mesela arz böyleyken acaba talepte ortanın altından geliyor, dar gelirden geliyor. O cepheye kayalım ya da biraz daha Anadolu'ya açılalım gibi bir strateji değişimi gelebilir mi sizin cepheden?
Şimdi biz uzun yıllardır Anadolu'da çalışmalar, değişik kentlerde çalışmalar yürütüyoruz.
Evet.
Bundan yıllar önce Bursa'da ilk projemizi başlatmıştık. Şimdi Ankara'dayız, Denizli'deyiz, Antep'teyiz. Buralarda o bölgelerin en büyük projeleri, Ankara'da Türkiye'nin en büyük konut projesini yapıyoruz. Saydığım şehirlerin en büyük yine temalı en gelişmiş projelerini yapıyoruz. O anlamda şimdi tabii orta geliri demin dediğim gibi tarif etmek lazım aslında.
Orta ve üst gelir grubuna.
Hani orta gelirli aylık 7-8 bin lira geliri olan insan mıdır? Yani bu tariflerde biraz bir doğru yönde bakmak lazım. Anadolu'ya gittiğinizde fiyatlar daha düşüyor. Fakat bizim geliştirici olarak buradaki kıskacımız maliyetlerdir. Maliyetler ve arsa payıdır. Şimdi arsa bugün maliyetlerin 750 bin dolar seviyelerinde maliyetleri öngördüğünüzde biraz evvel yaptığım hesaba yaklaşık bir hesap elde edersiniz. Yani bizim buradaki açmazımız temelde arsa fiyatlarıdır. Bunu <coughs> çözecek konu da yine arsa fiyatlarından gelecektir. Yani dar gelirliye gerçekten ucuz konut yapabilmenin yolu arsa payını çözmektir. Bu da ne yazık ki özel sektörün elinde değil. Yavuz Bey'in demin söylediği gibi TOKİ'nin dar gelirliye konut kapsamında ürettiği projeler gerçekten iyi projelerdi, güzel projelerdi. Bunların daha gelişmesi, ilerlemesi lazım. Bizim kıskacımız dar bir kar marjıyla maliyet ve arsa kıskacıdır. Bundan da ne yazık ki çok fazla kaçışımız yok özel sektör olarak.
Peki. TOKİ Başkanı da kaliteli ürüne geçeceğiz, kullanacağız şeklinde bir açıklaması vardı. Hafta sonu onu da hatırlatalım. Şimdi devam ettiğimizde aslında Geçtiğimiz günlerde Konut Der Başkanı Sayın Çelik'in bir açıklaması vardı. Bir hesap yapıyor. Diyor ki 14 milyonluk İstanbul'da 4 milyon ev var. Kentsel dönüşümde 8 milyona çıkacak. 4 milyon evi hadi gelin eski sahiplerine satalım. Ama peki diyor biz bu 4 milyon konutu kime satacağız? Arz talebi konuşmuşken yine 2014'te çok konuştuk. Emlakta balon var mı yok mu diye 2015'e geldik. Bu açıklamaların ışığında ne demek gerekiyor Yavuz? 4 milyon evi kime satacak sektör?
Yani bu tablo arzın fazla olduğunu gösteriyor. Yani bir fazlalık var ama bunu net rakamlarla bilmiyoruz. Satışlar var, üretilenler var, alınan ruhsatlar var. 1 milyon ruhsat alınmış en son yanlış hatırlamıyorsam. 500 bin yeni konut satışı var. 400-500 bin tane arz fazlası görünüyor. Bu rakamlar ama çok da net değil, onu da söylemek lazım. Bir sıkıntı var, evet arz fazlalığı var ama gelelim kentsel dönüşümle ilgili. 4 milyon konut yıkılıp yerine 8 milyon yapılacak. Bunun için emsalin iki katına çıkması lazım. Yani iki emsal varsa oraya biraz daha fazla emsal vereceksiniz ki oradan yeni konutlar yapabilirsiniz. İstanbul'un birçok yerinde emsal veremezsiniz. Emsali yok. Yani hatta fazla emsal kullanılmış. Yani bu hesap o açıdan çok da şey görünmüyor, çok da sağlıklı görünmüyor. Kime satılabilir? İhtiyaç var. Yani eğer uygun fiyat olursa bir alıcısı var, oluşabilir, yabancılara satılabilir, piyasa genişleyebilir ama çok da satmak kolay değil artık, biraz daha zorlaşacak.
Evet. Ev almak güçleşecekse satmak da zorlaşacak. Yavuz da öyle tabir etti. Ne dersiniz Mahmut Bey? Bunun için kampanyalar mı devreye girecek? Daha fazla ipotekli satışlar mı devreye girecek? Sizler mi daha fazla risk alacaksınız? Ne olacak 2015 stratejisinde?
Şimdi arz fazlası olduğuna ben çok katılmıyorum. Biz bu sene daha 1 milyon adet bağımsız bölümün ruhsatlandırmasını yaptık. Yani bu işte Cumhuriyet tarihindeki en üst seviyedir. Bugüne kadar çok uzun yıllar bu 300 bin 400 bin aralığındaydı. Son yıllarda 500-600 bin ruhsatları gördük biz. Fakat çok eskiden beri bu ülkenin nüfusa bağlı konut ihtiyacı 650 bin olarak belirtilir raporlarda. Şimdi biz buna kentsel dönüşümden gelen ihtiyacı ki bu 1 milyon adet konutun esaslı bir önemli bir kısmı da riskli yapı ruhsatı alan yapılardan geliyor. Yani dolayısıyla bunun içinde bir kısmının da kentsel dönüşüm olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla daha biz talebi daha yeni karşılayacak oranda ruhsatlandırmaya gitmişiz sektör olarak. Uzun vadede de en azından yakın vadede herhangi bir Arz fazlası olduğundan bahsetmek sektörün geneli açısından mümkün değil ama bölgesel olarak arz fazlalıkları vardır. Gerek İstanbul'da gerek diğer şehirlerde bölgesel olarak arz fazlalıklarından bahsedebiliriz ama genel manada bir arz fazlası bugün dahi yok. Onu net şekilde söyleyebiliriz.
Evet. Peki. İzleyicilerden de sorular var ama Yavuz Karaman'ın da sektörün sorusu olmuştu. Malum 2015 deyince ilk akla gelen maddelerden biri de seçim, genel seçim. Genel seçim konut piyasasını, gayrimenkulü nasıl etkiler? Buna dair dediğim gibi Yavuz Karaman'ın soruları vardı sektör temsilcilerine. Nasıl yanıtlar aldı? Hep birlikte izleyelim, üzerine sohbet edelim.
Bence çok ciddi şekilde sayısal oranlarda etkilemeyeceğini düşünüyorum. Yüzde kaç bir seviyede düşüşme olur derseniz bu yıldan örnek vereyim. Bu yılki seçimler nedeniyle düşme ilk geçen yıla kıyasladığınızda %10 ile 20 seviyelerindeydi. Ve şu anda yılın sonunun kapanışı kafa kafaya gelecek gibi bir tablo var. Seneye de seçimler nedeniyle bence yine düşme oranı maksimum %10-15'lere geçmez diye düşünüyorum.
Geçmiş dönemde bizde seçimler çok seçim yatırımı anlamında bir takım siyasi kararlar oluyordu. Bu da ekonomiyi ve süreci etkiliyordu ama artık alıştık. Geçen bu yıla baktığımızda 2014 yılında iki tane seçim geçirdik. Ancak belki o ay içerisinde belli bir durgunluk olabilir ama yılın bütününe baktığımızda seçimlerin artık ekonomiyi etkilemediğini, hayatın normal akışına devam ettiğini görüyoruz. Ki inşallah seçimler dışında başka Türkiye ekonomisini etkileyecek dış faktörler ya da dış faktörden kaynaklanan iç bir takım sektörel ya da ekonomik krizler yaşanmasın. Yoksa seçimleri bir durgunluk ya da kriz sebebi olarak görmüyorum ben şahsen.
Her seçim sezonunda olduğu gibi bu seçim sezonunda da bir durgunluk olacağını düşünüyorum. Ama zaten seçimler sonuçlandıktan sonra istikrarlı bir şekilde ivme devam edecektir. Unutmamak gereken konu, konut veya ofis yatırımı Türkiye'deki şu an bireysel yatırımcının yapabileceği en iyi yatırım konumundadır ve bu konumunu devam ettirecektir.
Evet, seçim nasıl etkiler? Aslında bütün sektörler için konuşuyoruz, bütün ekonomi için konuşuyoruz. Popülist adımlar yok açıklamaları da geliyor ekonomi yönetiminden. Ne dersin Yavuz? Genel seçimler her olduğu yıl bir şekilde etkiler ekonomiyi. Bu sene ne olur ne olmaz?
Yani etkileyici kesin, ne kadar etkileyecek, işte %10-15 etkilenmesiyle ilgili bir görüş de oldu. Şöyle bakmak lazım. Gayrimenkul için iki tane yüksek sezon var. Birisi bahar, birisi sonbahar. Şimdi seçim takvimi yaklaşık olarak Haziran gibi görünüyor. Yani genel seçimler öne çekilmezse eğer Haziran'ın belki ortalarında yapılacak. Aslında gayrimenkul sektörünün durduğu bir döneme denk geliyor. Yani hadi bir ay öncesine gelelim, 1,5 ay öncesine gelelim. Mayıs başına gibi denk geliyor. Yani gayrimenkul sektöründe bir Mayıs ayı kayıp olacak normal sezon içerisinde ama şöyle bir handikap var. Mayıs'tan sonra seçim var. Yaz tatili giriyor. İlk bayram var. Kurban Bayramı var. Sonra pardon Ramazan Bayramı var. Sonra Kurban Bayramı, yaklaşık 6 aylık bir uyku dönemi var. Yani seçimlerden sonra muhtemelen herkes o tatilde, bayramda vesaireydi bir uykuya geçecek ve gayrimenkul sektörünün bir 6 aylık sıkıntılı dönemi olabilir. Zaten firmalar da bunu düşünerek bu bahar aylarında ciddi satışlara ve kampanyalara başlamayı düşünüyorlar.
Yani alınırsa baharda alınması lazım kampanya nedeniyle. Ne dersiniz? 6 aylık bir kayıp nasıl absorbe edilecek?
Esasen son 10 yıla baktığımızda en çalkantılı dönem geçtiğimiz yıldı. Siyasi açıdan ve seçimler açısından iki tane seçim atlattık. Önemli siyasi gelişmeler, ekonomik gelişmelere döviz kurlarında çok ciddi dalgalanmaları gördük. Ama sektörde çok ciddi bir küçülme görmedik. Hani rakamlara bakıyoruz. Neredeyse 2013 ile aynı seviyelerde bir kapanış yaptı 2014. Gelecek rakamlar ama o seviyelerde gelecek. Şirket özelinde de dönüp kendimize baktığımızda da biz %20-25 üzerinde kapatmışız. 2015'ten çok o anlamda korkmaya gerek yok sektör olarak. Ev alacaklar, hesaplarını yapsınlar. Her zaman ev almak için doğru <laughs> zaman değil.
Peki, doğru lokasyon, doğru zaman, doğru fiyatlar, ihtiyaç olup olmadığı bunlar belirleyecek tabii ki. Tunç Karadeniz diyor ki konut alım sayısı son 5 yılda 2'ye katlandı. Bu senede geçen seneyi yakaladı gibi. Ev almanın güçleşmesine rağmen bu trend hakkında ne düşünüyorsunuz? Gayrimenkul döngüleri ortalama 18 yıl sürer denilmekte. Bu görüşle konut alma hevesi 2023'e kadar sürer mi acaba diyor izleyicimiz. Bilinçli bir izleyicimiz.
Evet, gayet bilinçli. Çok kolay değil öngörüde bulunmak. Çünkü seneye, sonraki seneye nasıl bir tabloyla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ama bu trend devam edecektir. Yani geçmiş verileri zaten izleyicimiz söyledi. Bundan sonra da bence azalmasa bile belli oranlarda artacağı kesindir.
Peki Nuray Yavuz da başka açıdan soruyor. Mahmut Bey de onu sorayım. Arz zengin yabancılara yönelik diyor. Konutta yabancı talebi son derece önemli. Bir turizmci olarak bu da turizmden ya da otellerden alacağımız gelirleri azaltıyor diyor. Siz ne dersiniz?
Aslında tespit tam öyle değil. Talep zengin yabancılardan geliyor diyelim. Çünkü Türkiye'de bir yabancı ülkede konut almak isteyen bir yabancıyı gözümüzün önüne getirelim. Bu mutlaka ikinci, üçüncü evini ve tatilini belli bir dönemini, hayatının belli bir dönemini, senenin belli bir dönemini başka bir ülkede geçirmek üzere yola çıkan birinden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada arzın değil de Talebin yine tırnak içerisinde zengin bir müşteri kitlesinden, yurt dışında zengin bir müşteri kitlesinden geldiğini söylemekte fayda var. İşin bir başka boyutu da baktığınız zaman yabancı talebi ikiye ayrılır. Birisi işte güneyde veya Ege kıyılarındaki tatil amaçlı konut alımı ya da gayrimenkul alımı ya da büyük şehirlerde daha iş merkezli ve işte büyük şehrin sosyal yaşantısındaki cazibeden istifade etmek isteyen bir kesim var. Özellikle işte Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Alışveriş, sosyalleşme, iş bağlantıları, bunlarla ilgili konuları ön plana çıkartan bir yabancı profilinden bahsedebiliriz. Dolayısıyla her iki açıdan da baktığımızda talebin aslında tırnak içinde zengin yabancıdan gelmesi çok doğaldır. Bu tarzda bir talebi karşılamak için de geliştiriciler haliyle o pazara dönük ürünler üreteceklerdir. İstanbul genelinde baktığınız zaman İstanbul'un kenar ya da çeperlerinde üretilen projelere yabancılardan çok da talep gelmediğini biz kendi işimizden görüyoruz. Dolayısıyla hani bu konuyu biraz bu çerçeveden değerlendirmek <laughs> lazım. Yabancıya biz geliştiriciler olarak daha katma değerli ürünleri sunacağız. Yakın vadede öyle trend devam edecek gibi görünüyor.
Evet, bu talep olduğu sürece diyorsunuz. Bir de tek çatı tek ses haberlerinde gördük. Üç dernek bir araya gelecek. Nasıl bir tek ses olma arzusu Yavuz?
Aslında acil bir ihtiyaç şimdiye kadar olması gerekiyordu. Gayrimenkul sektöründe 3 tane dernek var. GYODER, Konutder ve İNDER. Bunların hepsi farklı faaliyet alanlarında hayatlarını sürdürüyorlardı. Bu kesin değil, böyle bir düşünce var, niyet var anladığımız kadarıyla ama eğer olursa gayrimenkul sektörü için çok önemli bir adım olabilir. Altı doldurulursa eğer, çünkü sektör 200 farklı sektörü, inşaat 200 farklı sektörü tetikliyor. Binlerce çalışan var. Yurt dışında ciddi bir iş hacmi yaratıyor, cari açığı kapatıyor. Böyle bir sektörün iyi lobisinin yapılması gerekiyor. Yani kendini iyi ifade etmesi gerekiyor gerekli mercilerde. Çünkü tüketiciyle birebir temas halinde bir yasal düzenlemede, vergi mevzuatında herhangi bir şeyde çıkacak her şeyde böyle bir çatı örgütünün masaya gerektiği zaman yumruğunu vurup sözünü söyleyip hem tüketici hem de sektörün çıkarı için ortak noktada buluşacak adımlar atması önemli.
Evet. Siz ne dersiniz? Böyle bir ihtiyaç var ki böyle bir noktaya gelindi, değil mi tek ses olma?
Şimdi ne yazık ki sektörü temsil eden kurumların, derneklerin bugüne kadar yakın zamanda kadar yapılan Pek çok merkezi otorite tarafından yapılan pek çok konuda ne yazık ki çok etkin olamadığını biz gördük. Bunlar işte KDV düzenlemesi, imar mevzuatındaki değişiklikler ki imar mevzuatı son birkaç yılda çok ciddi, çok radikal değişikliklere uğradı. Yine en son tüketicinin korunması hakkındaki yasal mevzuat, ön ödemeli konut satışlarındaki mevzuat gibi konularda sektörü temsil eden derneklerin biz çok gerek tüketici açısından gerek sektörü koruma, sektörün menfaatlerini dile getirme açısından çok etkin olamadıklarını gördük. Bu üçünün bir araya gelmesi Yavuz Bey'in de dediği gibi belki bu anlamda sektöre bir artı değer sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Ben de çok teşekkürler diyorum size. Katıldığınız için. Emlak hakkında her şey dedik, pek çok konuyu konuştuk. Bu arada havaların <laughs> etkisiyle bir şey oldu. E-posta ve tweetlerde de iyi misiniz diyorlar bana. İyiyim, merak <laughs> etmeyin. Biraz havaların azizliğine uğruyoruz böyle bir dönemde. Çok teşekkürler. Emlak hakkında her şey dedik. Yavuz Karaman'la birlikte bu hafta Sinpaş Holding Sözcüsü Mahmut Çelik'i konuk ettik. Teşekkürler. Gelecek hafta bakalım ne değişimlerle emlak sektörüne tekrar bakıyor olacağız. Teşekkürler bir kez daha.
Teşekkür ederim.
Şimdi kısacık ara, aranın ardından haber bülteniyle karşınızdayım.
Kuzu Grup Emlak Hakkında Her Şeyi sundu.